Peki şimdi öncelikle yorumları alacağım. Aynur Hanımcığım, sabah Sibel Hanım'ın karşılamasını, evin temizliğini nasıl buldunuz? Buyurun.
Sabah Sibel Hanım'ın karşılamasını biraz heyecanlı, bayağı heyecanlı buldum. Yüzümüze bile bakamadı.
Hmm, bakmadın mı kız milletin yüzüne?
Baktım, hepsiyle bakıştım.
Yani heyecandan mı?
Evet, heyecandan.
Hatta isim, tek tek isimlerini bile söyledim.
Heyecandan.
Peki evin temizliğini nasıl buldunuz?
Evin temizliğinde iki tane detaydan, iki detay buldum. Gerisini normal.
<laughs> Nedir mesela o detaylar neydi?
Detaylardan birisi süpürgeliklerin de biraz toz buldum. Evet.
Süpürgeliklerde. Başka? İkincisi?
İkincisi de çamaşır makinesinin önünde. Evet, lastiğinde şey buldum.
Lastiklerinde mi? Hmm. Peki bunlar sizin için bu evi kirli yapacak şeyler mi?
Yani tabii ki çok aşırı kirli değil ama detaylara bakınca
Peki düzenin tertibini beğendiniz mi?
beğendim.
Beğendiniz. Peki. Songül Hanımcığım, siz nasıl buldunuz evin temizliğini?
Evin temizliği gayet güzeldi. Sadece buzdolabının arkasında küçük küçük o, yum, yumaklar olmuştu, toz yumağı.
Onları açıklayacağım.
Bir de koltuğun arkasında olmuştu. Onun dışında herhangi bir çok göze batan bir şey yok açıkçası.
Buzdolabının her yerine aklınıza neresi gelirse sildim. Ee, arkada gördüğünüz gibi girmiyor benim dolabım e, yerine.
Evet.
Girmediği için halıları koydum. Halıların da poşetini almayı akıl edemedim. Ee, galiba Hamitcan Bey e, kaldırmışsınız onları.
Halıyı kaldırmadım, buzdolabını çektim.
Ee, heh, o da iyi çekmişsiniz. Priz yerinden çıkmış. O derece çekmişsiniz. Teşekkür ederim. Prizi sökmüşsünüz.
Poşetlerden dökülmüş.
Yoksa gerçekten yani her yeri sildim.
Doğru.
Aklınıza neresi gelirse.
Peki. Evet.
Elektrikçi çağıralım mı isterseniz?
Yok, teşekkür ederim.
Yani öyle bir söylediniz ki kızar gibi Sibel Hanım. Bütün stresinizi çat diye bana söylediniz şu anda.
Yok yani hani ne nasıl hırsla çektiniz ki diyorum hani böyle.
Hırsla çekmedim yani. Dün benim de hani...
Dün kendi dolabınızı çekememiştiniz ya.
Evet, gücüm buna yetti.
Evet.
Siz niye bana böyle hemen direkt bana buzdolabımın fişini çektiniz diye
Biraz bugün
Yok, o
kızdınız?
bugün size karşı biraz e, kendisi sinirli demeyelim de biraz daha gergin.
aklıma geldi o yüzden. Yok, ben kendisinin evinde o hareketleri yapmadığım için biraz tuhafıma gitti. Yoksa başka bir şey yok asla yani.
Ben yorum yapabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi ben söyleyeyim bir şeyleri, ondan sonra sizden yorum alacağım.
Buyurun.
Evet.
Ee, buzdolabını çektiğinizi söylediler. Ondan sonra priz biraz yerinden oynamış, oynamamış, daha doğrusu bayağı dışarı çıkmış.
Çıkmış.
Herhalde ya birden böyle hızlı mı çektiniz, nasıl oldu bilmiyoruz.
Aynen.
Bir de şey dikkatini çekti Sibel Hanım'ın.
Evet.
Kendi evinizde dediniz ya ben buzdolabını çekemiyorum, orası biraz dar diyor. Buradaki nasıl çektiğinizi merak etti Sibel Hanım.
Buradaki çünkü benim buzdolabıma göre küçük bir buzdolabı. O yüzden çekebildim.
Peki.
Daha geniş.
Ee, tezgahın üst kısmına, dolabın üstüne bakarken direkt ayakkabıyla bastınız tezgahın üstüne.
Evet.
Hatta Salise Hanım da arkadan siz tam çıkacaksınız, acaba çıksam mı çıkmasam mı dediniz. Salise Hanım da dedi ki bas dedi, bir şey olmaz dedi.
Ben çeker anlamında söyledim. Hani ben hani bura beni
Hayır.
Çeker de ayakkabıyla e,
tartar mı anlamında söyledim yani.
Yani yok e, Ahmet
yani tel e, şeyle çıkmış.
Evet, galoş giymesi gerekirdi.
Can Bey hani bassam mı dedi. Siz de dediniz ki
Ben o anda o aklıma gelmedi. İnanın ki şey hani tezgah tartabilir mi hani nor.
anladım. Ama siz de ona onay verdiniz. O da yani Hamit Can Bey de direkt bastı çıktı.
Yani özür dilerim yanlış bir şey olduysa orada.
Sibel Hanım hani ben orada hamur falan yoğuruyorum, bir şeyler yapıyorum gibisinden.
Gerçekten titiz bir insanım. Gerçekten. Olabilir yani. Ya arıyorsunuz.
Ya o an hani o şeyle yok aklıma gelmedi yok.
Hayır. O an temizliğe baktığınız için tabii ki bulacaksınız. Çünkü arıyorsunuz.
Evet.
Yoksa inanın ki her detayına indim.
Tabii ki.
Yani hani temizlik e, yapmak için yapmadım. Temizlik yaptım.
Sanki ben sizi değil siz beni eleştirmeye bugün bu masada oturmuş gibi
Yani şöyle söyleyeyim.
Eleştirme demeyelim.
davranıyorsunuz bana.
Yaptığınız şeylere e, karşılık veriyorum.
Belki ayakkabıyla çıkmasaydınız şu an sizi eleştiremezdi ama.
Ben sokakta gezdiğim ayakkabıyla çıkmıyorum ama.
Onunla da çıksaydınız Hamitcan Bey.
Ben ayrı bir ayakkabı aldım zaten burası için. O yüzden çıktım. Temiz olduğu için.
Tamam.
Silmediniz mi zaten? Direkt onun üstüne mi hamur açtınız?
Peki şunu soracağım. Hamitcan Bey, sizin evinizde yani ev ayakkabısı olsa evde gezindiği için çıksaydı siz uygun bulur muydunuz?
Yani zaten benim evimde de girmedikleri detay kalmadı.
Asla.
Çıkabilirdi. Zaten ben onu tekrar sileceğim. O bez yok mu peki?
Asla evinizi böyle ameliyat etmedim yani.
Bez.
Asla. Evinizi ameliyat etmedim.
Sizin neden baktığınız eleştirilmiyor.
Anladım.
Sadece bakarken ki ayakkabıyla çıkmanız yanlış olduğu için. Üstüne siz eksikleri söyleyeyim bu arada, buyurun.
Ee, eksik olarak çok görmedim ben ama bulaşık makinesinin e, filtresinin içine baktığımda filtresi temizdi. Dikkat ediyorum. Ee, yalnız filtresinin altında bir cam parçası vardı. Muhtemelen bardak İçinde, filtrenin içinde.
Filtresinin altında mı yoksa tab
Filtreyi çıkardıktan sonra orada bir hazne kalıyor ya. Orada bir cam kırığı parçası vardı. Büyük bir parçaydı. Bunu gösterdim. E, banyonuz genel olarak temizdi. Çamaşır makinesinin de arkasına baktım. Gerçekten çamaşır makineniz temizdi. E, koltuk arasında bir de kırıntılar, çocuk kalemi falan gördüm.
Onda çünkü çocuklar evde kalıyordu. Söylüyorum da gerçi. Çocuklarım evde kalıyordu.
Evet, süpürdük çıkardık onları.
Ee, kalem düşürmüşler. E, fıstık kabuğu. Yani gördüm zaten ben.
Evet, kırıntılar vardı orada.
Aynen tekli koltuğun bir arasında gördüm.
Evet, yani bunlara ben de dikkat ettim ama genel olarak temiz olduğunuzu düşünüyorum sizin.
Peki Salise Hanım'dan devam etmek istiyorum. Salise Hanımcığım, siz nasıl buldunuz evin temizliğini? Bugün evi en çok siz didiklediniz. Hatta mutfağa gez...
E, herkes de benim evimi didikledi. Yani bunda niye Salise Hanım
Ay tabii ki.
Sizin kadar
Hayır, bir saniye.
farklı oldu ki?
ben sizin kadar didiklemedim.
Bugün diyorum, bugün için konuşuyorum.
Ben sizin hani kimin nereye ne yaptığını görmedim kendi evimde.
Bugün... Hayır.
Onu tabii sonradan seyredince göreceğiz.
Siz bugün, siz bugün baya baya gezdiniz yani. Aynur Hanım mutfaktan çıktı, hatta Aynur Hanım'a neden bakmadınız daha...
Aynur Hanım bakmadı zaten.
Aynur Hanımcığım, neden çok fazla gezmek gereği duymadınız?
Ee, Kadir Bey, ben dört arkadaşımın evinde de çok fazla aynı şekilde gezdim.
Her gün aynı şekilde mi gezdiniz?
Videoda göreceksiniz. Yani üç, üç, en fazla iki tane üç tane detaya baktım.
Peki Salise Hanım, sen niye uyardın, uyardın Aynur
Şimdi e,
Halise Hanım, Halise Hanım kadar bakmadım.
Hanım'ı? Bir, bir dinleyelim.
ben neden ben neden uyardım? Şimdi e, bu yarışmanın formatında hani bu temizlikte sonuçta tamam.
Tam o bilmiyor mu formatı ya da dört gündür gezmiyor mu evlere?
Hay, geziyor, geziyor gayet gayet güzel.
E niye bugün ayrıyetten bir uyarma şeyinde bulundun?
Gayet güzel geziyordu. Mesela çekmeceler açtı, kapattı, peçeteyle kontrol etme gereği duymadı.
Hatta Aynur Hanım gel diye beni çağırdı.
İster istemez dikkatimi çekti. Yani sonuçta bizim birlikte yani ikimiz bir girmedik mi bu
Ee, dış ses de dedi ki gelmek zorunda değil dedi.
Hayır, peçetelere neden bakmadı mesela çekmecenin içine?
iş için?
Baktım.
Temiz mi buldu?
Baktım temiz buldum. Peti... Kadir Bey, Kadir Bey e, camlara baktım, pervazlara baktım, banyoya baktım, mutfağa baktım, dolapları açtım baktım, baktım yani.
Yani peçetelik bir şey bulmadığı için. Peki Salise Hanım'ın sizi uyarması hoşunuza gitti mi?
Gitmedi.
Ki.
Kim, bir şey diyeceğim. Kimse de size zaten neden çok gezdiniz diye gelip de mutfakta size hiçbir şey söylemiyor. Sizi bugün uyaran oldu mu? Hayır, istediğiniz gibi gezin. İsterseniz üç gün gezin. Hiç problem değil. Sadece etrafınızdakiler az gezdiği için onlara sitem etmeniz biraz tuhaf kaçtı.
Hayır, o şekilde sistem değil.
Bakın Aynur Hanım da kendi söylüyor. O da rahatsız olmuş.
Ben hala diyorum ev temiz düzenli, üç çocuklu bir ev sonuçta bu ev. Aynen. Yani hani detaylar var mı yok mu onu sadece kontrol etmek istedim.
Tamam ama o benim sorumun cevabı değil.
Yoksa problem değil yani.
Anladım peki.
Ya mesela biz iki gündür gerçekten hani dışarıdan baktığımızda hani biz gerçekten her yere bakmamız gereken yerlere bakıyoruz.
Songül Hanım buyurun.
Yani bu evde detaylar ya çekmece içidir ya da artıdır.
Herkesin detayı çok farklıdır yani.
Hani ya bakıyoruz, hani genel olarak bakıyoruz.
Ben kürdan alıp bakmadım mesela.
Yok biz hani yok ben de bakmadım, o konu benim değil zaten de hayır.
Kulak çubuğu istemedim. Yani niye bu kadar abesimize gitti ki?
Peki hazır mısınız?
Hazırız.
Yemeklerin tadına bakacağız. Antepliydi hanımefendi. Menüye şöyle bir sofraya baktığınızda nasıl buluyorsunuz sofranın şıklığını, düzenini, tertibini? Hamitcan senden alayım.
Ya ben gösterişi seviyorum ama biraz abartı olmuş. Ee, biraz yaşınıza göre daha e, alaturka buldum masayı.
Ya peki düzenli mi masa? Şimdi herkesin zevki çok farklı.
Düzenli, evet.
Bir de kendisi şöyle söyleyeyim, Antepli ki vitrinden de görüyorsunuz.
Düzenli.
Antep genelinde gold, işlemeli, böyle hep ağır ağır şeyler kullanıyor. Antep'e gittik, en gencin evinde bile hep böyle ışıltılı, parıltılı, yani biraz e, doğduğun coğrafya kaderindir derler ya.
Yani yaşla alakası yok.
Yani kendisi de o tarz bir yerden geldiği için bunları herhalde kullanmak istemiş.
Aynen.
Ama hani masada bir eksik görüyor musun mesela düzende, çatal bıçakta?
Yok hayır, eksik şu anda gördüğüm kadarıyla ben kendi etrafıma bakıyorum. Herhangi bir eksiklik yok.
Sen kendi gününde dedin ya mesela ben hani sofrayı şık kurdum çünkü size verdiğim önemden diye. Acaba bu masayı da bu kadar ışıltılı kurması yine size verdiği önemden olabilir mi?
Masayı ışıltılı ku- yani kurmuş ama yani tavrı bence hiç ışıltılı değil yani.
Ondan yap.
Bir gergin tavrını direkt misafirlerine hissettirdi. Biraz daha ılımlı yorum yapmasını beklerdim. Yani
Biraz sert mi çıktı?
Ee, hayır, yemeklerden önce, yemeklerden önce, yani yemeklerden önce, hayır, yoruma girdik ya.
evet çok sert çıktı direkt bana yemeklerden önce acı biberi yani ağzımıza. Hı. Tamam buyurun.
Tamam. Dolaptan konu açıldı. Doğru mu? Ben direkt size yüklenmedim. Direkt priz aklıma geldi yani. Direkt priz böyle sökülmüştü.
Aspiratörünüzün arkası da yağlıydı mesela, şu an aklıma geldi.
Evet.
O da mesela sildiniz
Sildik orayı da, evet
Her yerini sildim.
mi? Heh.
gösterdiniz.
Bir orası şöyle kalmış. Orayı da unutmuşum.
Peki gerilmeyelim. Son bir gün kaldı biliyorsunuz ki büyük finale.
Evet.
Haydi o zaman ikramlıklarımızı alalım. Yine kameranın önüne geçme. Buradan direkt ikram edin.
Önce çayları getireyim Kadir Bey.
Olur olur, fark etmez, olur.
Tabakları kenara alayım isterseniz tatlı.
Ha, pasta tabaklarımızı bana verin isterseniz sehpanın üstüne koyayım ben.
Aynen. Ee, şakşakıyı seven Hamitcan Bey bugün benim masamı abartı buldu. Akşam yemeği değilmiş, kahvaltıda da değiliz, kusura bakmasın. Özeniyorsun, özeniyorsun, özenmiyorsun, özenmiyorsun. Arkadaş ben anlayamadım bu işi. Anlayamadım. Nokta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.